Bir çift ikiz babalarını bulmak için şirkete gitti. Resepsiyonist aradıkları kişinin şirketin C E O'su olduğunu duyunca onları hemen kovmak istedi çünkü C E O'nun evli olmadığını ve çocuğu olmadığını biliyordu. Tesadüfen C E O tam o sırada aşağıya indi. Küçük kız hemen C E O'nun bacağına sarıldı ve ona baba diye seslendi. O zaman resepsiyonist küçük kızın C E O'ya ne kadar benzediğini fark etti. C E O bunun daha önce havaalanında karşılaştığı iki çocuk olduğunu anladı. Çocukları ofisine götürdü ve onların babası olmadığını söyledi. Nerede yaşadıklarını sordu ama küçük kız sadece aç olduğunu söyledi. Oğlan kız kardeşinin çilekli pastayı sevdiğini söyledi. C E O hemen ona bir pasta verdi. Bu durum eski eşinin de çilekli pastayı sevdiğini hatırlattı. Bunun üzerine annelerinin adını sordu. Küçük kız tam cevap verecekken abi ağzını kapattı. Meğerse anneleri C E O'nun eski eşiydi. Oğlan daha önce annesiyle C E O'nun boşanma belgesini görmüştü. Bu yüzden C E O'nun onların öz babası olduğunu biliyordu. Bu kez babalarını bulmaya gelmelerinin tek amacı yeni bir ailesi olup olmadığını öğrenmekti. Onun hala bekar olduğunu öğrenince oğlan çok mutlu oldu. Tam o sırada anneleri aradı. Çocuklar annelerinin C E O'yu görmeye geldiklerini öğrenmesinden korktukları için oğlan hemen kız kardeşini alıp çıktı. Ancak ayrılır ayrılmaz C E O oğlandan gelen bir yardım mesajı aldı. Aynı zamanda anneleri de kızından gelen bir yardım çağrısı aldı ve hemen saatlerinden gelen konuma bakarak çocukları aramaya çıktı. Aslında bütün bunlar oğlanın planının bir parçasıydı. Önce C E O çocukları buldu, ardından kadın da koşarak geldi. C E O eski eşini görünce çok şaşırdı. Boşanmalarından bu yana yedi yıl geçmişti. Onun çocukları olduğunu hiç beklemiyordu. Hemen çocukların kaç yaşında olduğunu sordu. Çünkü velayet için onunla mücadele etmekten korkuyordu. Kadın çocukların sadece beş yaşında olduğunu söyledi. Fakat C E O buna inanmadı çünkü çocuklar beş yaşından çok daha olgun görünüyordu. Tam kadına daha fazla soru soracakken çocuklar aniden bayıldı. Hemen onları hastaneye götürdüler. Doktor çocukların iyi olduğunu söyleyince C E O tekrar kadına neden kendisine baba dediklerini sordu. Kadın hemen bir arkadaşını aradı ve hastaneye gelmesini istedi. Eski evlilik yüzüğünü arkadaşının parmağına taktı ve sonra onu C E O'nun yanına götürdü.